Merhaba arkadaşlar. Şimdi robotun son halini sizinle paylaşmak istiyorum ve çalışma şeklini. Öncelikle baz aldığım seviye tarih Ağustos'un başı Euro dolar paritesinde ve bugüne kadarki olan bölüm ki burada yedi yüz pips, yedi yüz piplik bir hareket yapmış Euro dolar. bir on altıdan bir yirmi üçlere kadar çıktı. Yatay alan değil, bir trend oluşumunda da robotumuz nasıl bir işleyiş yapıyor, nasıl kar ediyor, onları görmek açısından bu tarihi baz aldım. Şimdi robotumuz C M D E A dört. Uzman özelliklerden burada kasayı beş yüz dolar yapıyorum ve işlem lot başlangıcında sıfır nokta sıfır bir alıyorum. Burada önemli olan lot başlangıcı ve e, burada işaretlemiş, işaretlemiş olduğum çarpan ki e, bir nokta sıfır yediden bir nokta yirmi beşe kadar farklı risk faktörleri var. Onları e, size vereceğim ve ona göre de e, çarpan belirleyip ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Şimdilik e, almış olduğum bir nokta on dört çarpan, yani e, az riskli. Hepsi riskli tabii ki. E, forex piyasası tamamen riskli bir piyasa. Ben şu anda az riskli olarak bir çarpan belirledim ve ona göre işlemleri size göstereceğim. Tamam diyorum. Görsel modda ilk önce birazcık görelim. Başlat diyorum. Şimdi burada kullanmış olduğum e, bir indikatör var, kendi yaptığım. E, osilatör ve ortalamaların birleştirip tek bir indikatör haline getirdim ve robot da bu indikatöre göre işlem açıp kapatıyor. Şimdi indikatörü de attıktan sonra görmemiz için hızlandırıyorum. Şimdi burada e, görmüş olduğunuz gibi indikatörün ilk başladığı andan itibaren, yani robotun başladığı andan itibaren ilk önce bir sell pozisyonu alıyor. Fakat sell pozisyonu hedeflediğimiz kâra şu an ulaşmadı ve e, indikatörümüz buy pozisyonuna geçti. Buy pozisyonuna geçten buy da aldı. Şu an elimizde hem sell hem buy pozisyonu var. Devam ettiriyorum. Burada buy pozisyonum hedeflediğimiz kâra ulaştı ve kapattı. Elimizde sell pozları var. Ve bu sell pozu ilave ederek e, belirli aralıklarla, bu aralıklar dalga boylarına göre de e, değişiyor. Yani sabit bir aralık değil. E, ilave sell pozları aldı. Şu an Bir, bir pozumuz, buy pozumuz T P oldu. Elimizde üç tane sell pozu açık. Devam ettirelim. Sell pozları da açıkken şurada görüyorsunuz buy pozu almaya da devam ediyor. Tamamen indikatöre göre devam ediyor robot. Mesela buy pozu burada T P oldu. Elimizde yine sell pozları var. Durduralım. Şimdi buradaki sell pozlarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sell pozu varmış ve bu sell pozlarımız belirlediğimiz T P seviyesine geldiği zaman, yani ortalaması kar ettiği zaman kapandı. Elimizde şu an hiçbir e, poz yok. Demoda izlediğiniz versiyonda e, diyelim ki sıfır nokta sıfır bir işlem yapmaya başladı ve devam etti ve terse gitti. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta sıfır sekiz lotlara çıktı. İzlediğiniz demoda e, belli bir miktarın üzerindeki işlemlerde e, hedef fiyatı, yani T P noktaları farklıydı ve ona göre T P'ler aldı. Fakat e, T P almasına rağmen, yani bakiye yükselmesine rağmen e, varlık e, kısmi olarak arttı ve bazen düştü. Bunun sebebi buradaki e, ortalamadan e, pozları kapatamaması. Yani A U D U S D'de bunu yaşadık. sıfır nokta yetmiş ikilerden pozlarımız vardı. sıfır nokta yetmiş yediye kadar çıktı A U D U S D. Ve yukarıdaki e, fiyatta lot, lot büyüklüğünde hedeflediğimiz yerlerde kapanışlarını yaptı. Fakat poz biriktirdi. Bu versiyonda poz biriktirmiyor. Yani ortalama aldığı zaman kapatıyor. Devam edelim şimdi. Şimdi tekrar şimdi buy pozlara girdi. Ve buy pozlar kapandı. Yani poz biriktirmeyecek. Ortalama hedeflediğimiz kâra geldiği zaman tüm pozları kapatacak. Bu şekilde bu versiyon. Fakat demoda izlediğiniz gibi de yapmak isterseniz robotun içerisinde o var. Şimdi grafiği e, bu şu ana kadar devam ettirirsem çok vakit alıyor. Onun yerine şimdilik bunu durduruyorum. Mantığını anlamış olmanız lazım. Görsel modu kaldırıp başlata basıyorum ki hızlıca beş yüz dolar sıfır nokta sıfır bir lotla şu ana kadar kaç para olurdu onu görelim.
Bugüne kadar çalıştırdığımız zaman bin altı yüz seksen beş dolar kar yapmış oldu. Toplam yapmış olduğu işlem bin dört yüz otuz bir adet. Modelleme olarak, kalitesi olarak da iyi bir kalite. Dolayısıyla da birebir çalışmış olsaydı bu karı elde etmiş olacaktı. Şimdi ben beş yüz dolar dışında bin, bin beş yüz, iki bin, beş bin şeklinde farklı modellemeler de yapacağım. Onları Twitter adresinden bakıp görebilirsiniz. Ayrıca ulaşmak isterseniz de Twitter adresimizden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.